Muhasebecilik, K P S S. <laughs> Başka türlü anlatamıyorum şu an. İktisat, işletme. Evet doğru. Doğru, tebrikler. Hepinizi tebrik ediyorum.
Dur ben anlatayım, onun, onun fikrim var. Hocam konuşuyorum konuşuyorum. Yok hocam dinliyorum. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Nasıl halledebilir? En çok aldığım soru bu.
Hmm, İngilizce mi?
Arkadaşlar tahmin ederler mesleği.
Efendim, siz okuduğunuz bölümü söylemeden bize anlatın.
İngilizce öğretmeni.
Ee, röfleli sarı saç, e, uzun çizme. Genelde hamile oluyor hocalarımız. <laughs> Tahmin
Uzun çizme İngilizce öğretmeni. <laughs> Uzun çizme gördüm mü İngilizce öğretmenini yapıştırırım. Yapıştırırım, anında yapıştırırım.
etmişsinizdir zaten.
Duyalım efendim.
İngilizce öğretmenliği.
Evet.
İngilizce öğretmenliği.
Üniversite okuyor musun?
Okuyordum, bıraktım.
Okuduğun üniversiteyi bize söylemeden kodlayarak anlatır mısın?
Kodlayarak anlatır mıyım? Ee, turistik bir yerde. Giderken çok ümitli gittim ama oraya gittikten sonra şarap içmeye başlıyorsunuz. Sizi şarapçı yapıyor, o kadar söyleyebilirim.
Kalecik'te mi okuduk <laughs> acaba? Kalecik'te bir yer. ODTÜ. <laughs> Hiç şarabı duruyor. Burası Hakkı'nın evi bu arada yani. Şu an anlattığı yer kodlayarak Hakkı'nın evini anlatıyor yani, ciddiyim. Kodlayarak Hakkı'nın evi anlatıldı az önce. <laughs>
Hangi bölüm çok merak ettim.
Turist rehberliğiydi.
Tabii anlatabilirim. Ee, korona döneminde biz savaşçılarız. Bizim sayemizde iyileşiyorsunuz diyeyim yani.
Doktor.
Ee, hemşire.
Hayır.
Doktor.
Doktor.
Evet. Henüz birinci sınıfım diyeyim. Yani öğrencisiyim çünkü.
Toplum bilimi. Yani insanın toplumla arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalı diyebilirim.
Okey.
Sen neleri incelersiniz?
İnsanların davranışlarını ya da toplum baskısının
Sosyoloji.
insanların üzerinde oluşturduğu etkileri inceleyebiliriz.
Sosyoloji ya.
Sosyoloji mi?
Evet, sosyoloji.
Bakteri. <laughs>
<laughs> Baktır. O kadar güzel güldü ki benim de gülesim geldi. Biyoloji mi? Biyoloji hocam.
O zaman kimya yok pardon.
Biyoloji.
Biyoloji mi?
Moleküler biyoloji ve genetik. Yani çünkü bu bilmesi biraz zor. Yani
Moleküler biyoloji ve genetik.
akla kolay kolay gelmiyor.
Söylemeden anlatayım hemen. Ee, kıraathane diyebilirim. Tamamen bir kıraathanede okuyorum. Hani meslek
Mühendislik. <laughs> Ama ne mühendisliği acaba? Yüksek ihtimalle makine olabilir. Makine mühendisliği olabilir. Çünkü makine mühendisliği daha kıraathane, kıraathane gibi oluyor. Elektrik elektronik öyle değil. Bilgisayar öyle değil. Endüstri öyle değil.
İnşaat da öyle değil. Bir şey söyleyeyim. İnşaat da değil bu arada.
Üniversitesi gibi. Erkeklerin içindeyim sürekli. Başka yok yani, normal erkekler için. Normal lise okuyormuş gibiyim. Okuduğum bölüm yani anlaşıldı buradan zaten. Öyle.
Kod.
Bilgisayar mühendisliği ya da bilgisayar programcılığı. Hatta bilgisayar programcılığıdır yüksek ihtimalle. Kod olduğuna göre.
Tak tak tak. Ee, uykusuz geceler. Efendim, okuduğunuz bölümü bize söylemeden anlatın.
Aslında okumuyorum. Yaptığım işte içecek hazırlıyorum.
Barmen.
Üniversitede okuduğunuz bölümü söylemeden bize anlatın.
İki ana dal yapıyorum ben. Birincisi kask diyebilirim. Ee, ikincisi
Kask mı baret mi? Ha doğru, barista da olabilir. Ama biliyorsunuz ki ben alkolik olduğum için hemen aklıma barmen geldi. <laughs> Ondanmış değil mi? Tabii. Tabii alkolik. <laughs> Kendimi alkole teslim ettiğim için.
için steteskop diyebilirim. İğne diyebilirim. İlaç diyebilirim.
İlkini tahmin edelim. Kask, motorla ilgili bir şey.
Hayır.
Başka ne ekleyebilirsiniz?
İş güvenliği uzmanı mı?
Başka ne ekleyebilirim? Denetim ekleyebilirim mesela.
İş güvenliği uzmanı.
Denetimleri ekleyebilirim. Güvenlik bandı.
İş sağlığıyla ilgili.
Evet.
Ne efendim?
İş sağlığı ve güvenliği. <laughs> Siz mi tahmin edersiniz, ben mi söyleyeyim?
İkincisine geçelim.
Ee, hasta diyeyim, iğne diyeyim, steteskop diyeyim.
Doktor.
Hemşire.
Evet.
Hemşire mi?
<laughs>
Ee, okuduğum bölüm vergi dairesi, ne bileyim Maliye Bakanlığı, e, hukuk idare hakimlik, adli hakimlik gibi.
Doğru.
E,
Şimdi bu ama hepsine giriyor ama. Şimdi iktisat mezunu falan da idari hakim olabiliyor. Değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Doğru biliyorum. Vergi dairesi dedi. Hukuk mu? Vergi dairesi, Maliye Bakanlığı. Ama niye? Yo.
ne bileyim Maliye Bakanlığı, e, hukuk idare hakimlik, adli hakimlik gibi e, alanları kapsıyor.
Müşavir olabilir.
E, muhasebe, mali müşavirlik, e, özel bürolarda çalışma şansı imkanı var. Ya biraz da e, genel kültür anlamında da e, Türkiye'nin idari yapısıyla ilgili de bilgiler katıyor.
İktisat. İktisat.
O konuları da kapsıyor.
Hukuk, kamu yönetimi.
Efendim, nedir bölümünüz?
Bölümüm maliye.
Maliyemiş.
Üniversitede okuduğunuz bölümü bize söylemeden anlatın.
Tuval, boya, palent, sonra fırça, çanta,
Güzel sanatlar.
Nedir efendim?
resim, öğretmenliği.
Kimya. Evet. Yani madde işte. Sizin mesela giydiğiniz kıyafet. Onun işte ondan oluşan bir madde.
E kimya dedi.
Ya da e, bir deterjanın içinde buluşan bir hani biz deterjan üretiyoruz bazen. Sabun vesaire.
Endüstri mühendisliği.
Onun gibi bir şey.
Nedir efendim?
Yani kimya teknolojileri ne diyeyim?
<laughs> Niye bu kadar mutsuz? Neden bu kadar mutsuz peki şu an? Yani kimyaya ne diyeyim ki yani? Allah da belanızı verir umarım.
Evet. <laughs> Evet, başka yok.
Ee, her şeyden biraz bilip aslında bir şeyler bilmemek gibi, yani hiçbir şey bilmemek gibi bir şey.
Çıkaramadık. Biraz daha söyleyin.
Yani e, içinde her alan var.
Hukuk mu?
Hayır. Sosyoloji de var içinde, felsefe de var. Tarih, coğrafya var.
Sosyal bilgiler öğretmeni.
Sosyal bilgiler aynı.
Afet, İzmir, Kızılay, itfaiye, ambulans, başka İzmir.
Parantez içine neler yazmış?
Kızılay, itfaiye, ambulans, Başka, başka ne var?
Alp hoş geldin. Yayıncı.
İtfaiyeci değiliz.
<laughs> Bu arada harbiden.
İçinde felsefe de var.
Hakikaten bu arada bu yayıncılık yani. Net yayıncılık ya.
Ee, Her şeyden biraz bilip aslında bir şeyler bilmemek gibi, yani hiçbir şey bilmemek gibi bir şey.
evet. Evet. Yayıncılık.
Çıkaramadık. Biraz daha.
Bak.
Yani e, içinde her alan var.
her alan, var. Evet.
Hukuk mu?
Hayır. Sosyoloji de var içinde, felsefe de var.
Bak. evet.
Tarih, coğrafya var.
Doğru.
Sosyal bilgiler öğretmeni.
Sosyal bilgiler aynı.
Afet, İzmir, Kızılay, itfaiye, ambulans.
Ne, yok, Ne ki bu acaba?
Başka, başka ne var? İtfaiyeci değiliz, afetle ilgileniyoruz, sağlıkla da ilgileniyoruz.
Nedir efendim bölümünüz?
Acil yardım ve afet yönetimi.
Okuduğunuz bölümü söylemeden anlatır mısınız?
Adana kebap. Ee, yemek çeşitleri falan işte.
Gastronomi. Diyetisyenlik.
Ee, aşçılık.
Evet, aşçılık.
Aşçılık.
Elektrik, e, trafo, kondansatör, e, o tarz aletlerin kullanabilmek için ya da eğitimini almamız için o bölümü giriyoruz yani.
Hangi bölüm?
Elektrik, elektronik.
Genelde hesap, kitap, muhasebe işleri yapılır. Herkes bölümü bitirdiğinde kendini böyle iş adamı falan olacak zanneder.
İktisat.
Türkiye'nin yarısı şu anda o bölümü okuyarak Öyle.
İşletme, iktisat.
İşletme mi?
Aynen.
Ha, okey.
Para kazanarak dünyayı geziyorum.
Para kazan.
Hostes?
Denizciyim.
Dirsek, boru anahtarı, boru, tesisat.
Hakkı, Doğru mu lan bu?
E, tabii ki.
Hakkı. Şunu kapatıp geleceğim. Şu... E Hakkı? Hakkı da biliyorsunuz ki Miçoluk okudu. Bitirdi bölümünü. Miçoluk'tan mezun. <clears throat> Kapıdaydım, ne oldu? Çocuk dedi ki dünyayı gezerek para kazanıyorum dedi. Mesleğiniz ne dedi? O da denizciyim dedi. Ha, Hakkı Miçoluk. <laughs> Bunu her dediğimde, bunu her dediğimde o kadar triggerlanıyor ki bu arada.
Doğru bu arada ama yollamıyorsun ki. Ben mi yollamıyorum? Aa yürü git lan. Tamam git. Git denizlere git. Git denizlere. Defol git denizlere. Altay karaya ayakların basmasını da ben göreyim seni. Altay ben çok kötüyüm diye ararsın bizi.
Ki Albert Einstein, Nikola Tesla. Nedir?
Biraz daha.
Ee, Bohr, Rutherford.
Bor madeni mi?
Hayır canım. Albert Einstein deyince direkt aklınıza gelmesi gerekiyor.
Vallahi benim beynim durdu abi.
Fizik.
Fizik. Evet.
Abi e, bizi çevirdin, bana da sor dedin.
Evet, bana da sor.
Üniversite okudunuz mu?
Evet, okudum. Üç üniversite okudum. Çanakkale Üniversitesi, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Mustafa Kemal Üniversitesi.
Ne okudun abi?
Geçerken, yoldan geçerken tabelalar okudum. Yani üniversite okumakla olmuyor ki zaten. Herkes okuyor ama gel gör bir şey olmuyor.
Peki bu şakaya ülke olarak ihtiyacımız var mıydı abi? Yani bu şakaya sence gerek var mıydı? <laughs> Ne kadar tatlısın. Çok da severim. Çok da severim Maraş dondurmacılarını. Ama bu şakaya ihtiyacımız var mıydı? Okudum. Tabelalarını okudum.
dört milyon mağdur öğrenci.
Doğru dedi ama.
Dostoyevski, Budala. Kitap, edep, edebiyat, öğretmenliği.
Bize üniversitede okuduğun bölümü öyle bir anlat ki ismini söyleme, biz şap diye anlayalım ki sen o bölümü okudun.
Partili. Tamam partili, diskolu, miskolu. Kopmalı. Gülme lan.
Başka bir detay ver.
Detay vereyim. Çok disiplinli ama. Çok bayağı disiplinli. Ama çok da şafşaflı ve eğlenceli.
Başka neler var içinde?
Abi içinde neler var ben sana hemen söyleyeyim. Kız
Şaf şaflı dendi de. <laughs> Pavyon geliyor aklıma. Başka hiçbir şey gelmedi şu an.
desem var. Gene, şimdi mesela bir, bir sınıfta yetmiş tane öğrenci var desen altmışı kız, onu biziz. Öyle söyleyeyim sana. Harbi diyorum sana bak. Başka ne var? Başka.
Efendim, üniversitede okuduğunuz bölümü bize
Neymiş ki ya bölümü onun?
söylemeden anlatın.
Recep Tayyip Erdoğan. Çok kolay. Evet. Ondan sonra belediyeler ve ekonomi.
Üniversitede okuduğunuz bölümü bize söylemeden anlatın.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ya şimdi aklıma bir bölüm geldi ama söylemeyeceğim.
Çok kolay. Evet. Ondan sonra belediyeler ve ekonomi.
Siyaset bilimi.
Siyaset var.
Tabii ki.
Siyaset bilimi mi?
Ona benzer bir şey. Biraz daha bir iki kelime daha eklesen olacak gibi.
Ee, nasıl mesela?
Siyaset bilimi ve uluslararası
Bir tüyo ver.
Uluslararası siyaset.
ilişkiler.
Uluslararası siyaset bilimleri. Biraz sıkıntılı bir bölüm. Özeldi. Bırakıyor. Ben bırakacağımı bildiğim için üniversiteye girerken aileme söylememiştim. Ailem benim üniversite okuyup da bıraktığımı bilmiyor çünkü. Aynen. Ya ilk sene baktım çok tuhaf bir ortam ya.
Abi burnunu soksana ne olur.
Çok tuhaf bir ortam.
Çok gerildim.
Ya millet ateist gibi davranıyor ne bileyim. Yani sırf bunu duydum. Kız için gelenler var işte.
Ne gibi?
Ya millet ateist gibi davranıyor ne
Ne alaka abi? Onu anlamadım. Yani ateist gibi davranıyor. <laughs> Ne o? Nasıl oluyor ateist gibi davranmak? Nasıl olduğunu merak ettim. Çünkü e, benim tanıştığım ateist, deist pek çok arkadaşım oldu. Hiçbirisinden garip bir hareket mareket bir şey görmedim yani açıkçası. Vallahi. <clears throat> Sorguladıkları falan için mi acaba? Sen bu niye bırakmış?
Ne bileyim. Yani sırf bunu duydum. Kız için gelenler var işte. Zaten sınıfın yarısından fazlası kızdı. Yani yüz kişiysek sekseni kız, yirmi erkek. yirmi erkek de kızlar için gelmiş.
Okey.
Onlardan birisi benim zaten bırakmışım. <laughs>
yirmi erkek ya, bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına bölümünü şöyle <laughs> seçen var mı hakikaten? Şimdi ne yazsam sınıf öğretmenliği yazayım. doksanı kız, ikisi erkek oluruz. <laughs> Yani öyle bir şey var mı? Kamera nasıl G G? Kamera iyi şu an. Geldi hemen, geldi geldi geldi. Danzan T V çok teşekkür ediyorum bu arada hostun için çok çok sağ ol. Ee, Danzan T V'den gelenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim hepiniz. Ayrı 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 ayrı. Şunları bir hemen e, hızlıca okuyacağım. <clears throat> Traktizu, e, Hot Prospect hoş geldin. Distorin, K. Jens, e, K. Jensen doksan sekiz, Harun İnam, X Seperos hoş geldin. Sefalar getirdin. Mountain iki K, Helino, e, Ülke Rihanna, Vise Hart sıfır yedi, Mehmet Keskin sıfır elli sekiz, Sidway abonelik hediye etmiş. Barış Tombul hoş geldin. Sigzi, e, Mevo Vem hoş geldin. Cenk Six, e, Yeter Akdoğan hoş geldin. Shadow Blade, Fatma sıfır sıfır bir, Frega, Sambem B R, Fenes kırk beş, Human League, e, bir dakika. Human, Human League Rules. <laughs> Hoş geldin, sefalar getirdin. Necip Gülten hoş geldin. Pop Kekim Pelin, Polat Boz sıfır yedi, Cansu Case e, ve X Senior bir iki üç hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni çıtırık pıtırık gobit ekmeklerimiz. Abdülcabbar on lira daha göndermiş efendim. Bu Seyd ne anlamadım ama güzel olmuş demiş efendim. Neymiş ki bu? Lan! Pqueen One Said iki bir tane daha mı gelmiş bundan? Bunlar artık bu, bu arttı ha bunlar arttı ha bunlar. Ha uşak ha. G Göktaş yetmiş sekiz on lira göndermiş. Teneke Kafaların son videosunu izledin mi? Senin pusuyu tekrarlamışlar. Baya ne? Bakarız bakarız. Atemle on lira göndermiş. Gerçekten de Karadeniz insanı bir ayrı demiş efendim. Bir tane link göndermiş. Birazdan bakmayacağım. Maske takmayanların yüzünü koronavirüse dönüştüren ekran mı? <laughs> Bakacağım. <laughs> Şunu bir bitirelim hadi.
Hmm, mesela bu nasıl bir alet?
Elektronik.
Elektronik.
Elektronik. Bu aletin yapımında kullanılan bilim dalı nedir?
Mühendislik mi?
Mühendisliğin e, daha şeyi, daha incesi, yani daha az e, sorumluluk gerektiren tarzı.
Bilmiyorum. Tekniker olabilir mi? Belki teknikerdir. <laughs> Alırım mühendis.
Ne olabilir? Başka örnekler ver.
Mesela mühendisin altında çalışan biri nedir?
Teknisyen.
Teknikerdir.
Evet. İkisini birleştir. Elektronik.
Elektronik teknisyenliği.
Teknis.
Evet, doğru. Yani teknisyenliktir aslında ama benim bölümümün adı elektronik teknolojisi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Hmm. He, anladım. Mini mühendislik gibi. Ya mesela bir makro influencer'lar var, bir de benim gibi mikro influencer'lar var ya. Hani bu bölüm mikro influencer gibi düşün. Öyle. Benimki de robot teknisyenliği. Robot tekni. Robotları dövüyor musunuz yapıp yapıp? Benim içim çok yanıyor onlara, biliyor musun?